Allah iftiradan, yalandan, çamur atan kem gözlerden korusun ya Rabbim.
Anne sakin, kimsenin bir şey dediği yok ya.
Alkolik Mesut anlattı deme. O gördü çünkü o şahit oldu.
Ee, o anlattı. Yere kapaklanıp düşmüşün, tabakta kırılmış, tuz buz olmuş ya. Yazık anam ya.
Parasını bana ödetmezler değil mi? Çünkü kuruşum yok. Ben böbreğimi satmak istemiyorum.
Şennur abla parasını bizden istemeyecekler. Niye kendini paralıyorsun?
Öyle mi? <laughs> Ay ne bileyim. Dün öğlen düşüp de tabak kırılınca öyle bir şoke geçirdim ki. Kendimi bilmeden bir saat dolanmışım da çok sonra gitmişim sevime. <laughs>
Yazık anam, yazık ya. Kim bilir nerelerde dolandın ki?
Ay, hiç bilemiyorum ki. Hiç bilemiyorum.
Merhaba, iyi günler.
Eski eşya almıyoruz hanımefendi. Yalnızca antika.
Erken konuşma istersen.
Aa, kurabiye mi onlar ya?
Ee, üsttekiler kurabiye de, alttaki ballı çörek. Ya aile büyüklerinden kalma bu tabağı bulduk da. Geçen televizyonda gördüydüm. İzni kişiden bu.
İznik evet. Ama çok eski gibi görünmüyor bu sanki.
Hmm.
Satıcı mısınız?
Sen alıcı mısın?
Böyle durumlarda satışın yüzde ellisini alıyorum. Ama eski rağbet yok artık bunlara.
Öyle mi? İyi, ver başka eskiciye götürürüm. Ver.
Bir saniye hanımefendi, bir saniye. Şimdi İznik seven bazı müşterilerim var. Onlara bir gösterelim. Artık nasip, kısmet.
Kısmet tüccarın kendine yakışanı satmasıdır beyefendi. Şimdi müşteriyi buluyorsun bir haftaya kadar. Bana güzel bir fiyatla dönüyorsun, yoksam alır başka yere götürür.
Şimdi bir hafta diye söz vermeyelim hanımefendi. E, haberleşiriz, konuşuruz.
Sen konuşma, para konuşsun. Ne demişler? Money talks. Şimdi kaydet numaramı, senden haber bekliyorum. Haydi bakalım. Alo, Mesut. He, içki paran var mı? İyi, yarım saate kadar olacak. Sevimlerin arka sokağa gel, senden bir işimiz var. Kapat, haydi kapat. Kaydediyor mu? Yaz.
Ho, düşünce kafamı mı çarptım? Yoksa elin tabağını kırdım benden parasını isterler diye o şokeyle bilincim mi gitti bilmiyorum ama. Gözümün önünde tuzdan bozulmuş tabak, saçılmış kurabiyeler.
Sen kurabiyelere daha çok acımışsındır. Tabağın değerini ne bileceksin?
Aman hiç yemekte gözüm yok Safiye. Hiç içim almıyor da işte kuvvet olsun diye yiyorum. <laughs>